iki bin yirmi beş Haziran'da Kaş'tan Meis'e nasıl gittik? Ne maliyetle gittik? Neler yaptığa bakacağız. Çünkü ben baktım çok fazla bir şey göremedim internette. O yüzden kendi tecrübemi aktarmak istiyorum. İki tane firma var Kaş'tan Meis'e giden. Biri meis Express, biri de meis Ferry Lines. Ben Meis Express'i biraz daha kafama yatkın buldum. Yetişkin için fiyat otuz beş euro gidiş geliş aynı gün ama işte sabah feribotu ve akşam da dört feribotuyla gidip gelirseniz, eğer on bir feribotu da var dönmek için, biraz daha vakit geçirmek için o feribota kalırsanız da fiyat bu sefer beş euro da artıyor. Gidiş dönüş kırk euroya geliyor. Ben bir firmanın birinde bilet satan bir firmadan beş euro indirimli aldım. Aslında dört dönüş fiyatını on bir fiyatı aldım. Ama bunun dışında gelip biniş kartını almak istediğimizde Meis tarafının liman vergisi olarak beş euro istediğini söylediler. Onu da kişi başı peşin tahsil ettiler. Yani ne oldu? otuz beş euro feribot, beş euro da Meis'in liman vergisi oldu kırk euro. Bir de burada şimdi Kaş tarafından binerken de Türk lirası olarak kişi başı Kaş tarafı da yüz otuz T L alıyormuş. İşte şu Meis Express'in burada ofisi. Burada şöyle bir durum var yalnız. Free shop yok. Yani bunu da bir aklınızı bir kenara yazın. Kaş tarafında free shop yok. Meis tarafında varmış. Ben de ilk defa gidiyorum Meis'e. Ben de göreceğim bakalım nasılmış. Onun da değişik prosedürü varmış. Alıyor musunuz? Sonra arkanızdan işte vapura geliyormuş, gemiye geliyormuş, feribota geliyormuş artık. Ne derseniz oraya geliyormuş. İşte zaten Kaş Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı diyor. İşte burası Kaş'ın hudut kapısı. Küçücük de bir yer zaten. Pasaport kontrolünden geçtikten sonra ki hızlı ilerliyor bence sıra. İki tane kabin var. Çok oyalanmadan hemen feribota biniyorsunuz. İki tane firma var demiştik. Biri dokuz buçukta, biri onda kalkıyor. Her gün sırayla erken kalkan değişiyor. Bugün bizim bindiğimiz erken kalkıyor. Meis Express. İşte on birde kalkan da var. Yani özellikle bayram vesaire yaz döneminde seferler de çoğalıyor. Yani bence bayrama göre gayet hızlı ve sorunsuz bindik. Muhtemelen dönüş belki sıkıntı olacak ama biz yirmi üçte döndüğümüz için çok da sıkıntı olmayacak gibi.
Free Shop bu tarafta. Burası da Meis'in gümrüğü, böyle ufacık bir yer. Şu kadar bir yer yani on tane adam girse burada millet birbirini ezer ve muhtemelen şöyle bir şey var. Ee, burada aldığınızı kendiniz taşıyamıyorsunuz. Çünkü geminin karşısında duruyor Free Shop. Çok fazla çeşit de yok. Yani işte örnek veriyorum, ben Kent Switch baktım yok. Parliament baktım yok. Marlboro biraz pahalı. üç karton altmış altı euro. İşte Ome, Ome alırsınız biraz hesaplı. Ome'nin tanesi on üç, çifti de yirmi üç nokta elliye geliyor. Ben sanırım Ome alacağım. Tabi sigara sağlığa zararlı bir şey. Feribotun indiği yerdeyiz. Burası Alexandras Restoran. Burası da Lazarakis Restoran. İki tane zaten meşhur restorantı öneriyorlar burada. Lazarakis biraz daha modern duruyor. Alexandras biraz daha salaş duruyor. Biz Lazarakis'e yer sorduk. İçeride var dedi. Deniz kenarı masa yok dedi. Gelirsen bakarız saate dedi. Alexandras'ta da şöyle bir durum var. Adam diyor ki ne içeriden ne dışarıdan diyebilirim. Geldiğin zaman dışarıda yer varsa oturursun diyor. Yoksa diyor içeride oturursun diyor her halükarda. Sana yer taahhüt ediyorum ama diyor deniz kenarında olduğunu, yani içeri dışarı dediğim o, taahhüt etmiyorum diyor. İşte zaten bu feribottan karşıda indik. Buranın devamında da feribottan indiğiniz gibi Mavi Mağara ve Saint George için turlar kalkıyor. Burada zaten denize girecek çok fazla bir yer yok. Mecburen Saint George'a gideceksiniz. Şimdi biz gidip feribotla, feribotla değil, düzeltiyorum, tekneyle, küçük tekneyle Mavi Mağara ve Saint George'a gideceğiz. Kişi başı ne yaparsanız yapın on beş euro istiyorlar. Çocuk büyük bakmaksızın işte on beş euro vereceğiz. Tabii de mecburen. Bütün gün zaman geçmez burada. Ha? Burada istiyorsun. Ha? Denize girmek için bütün gün zaman geçmez burada. Evet. Gamze, saat nerede denize gireceksin?
Şu şurada Meis Ferry Lines'ın feribotu duruyor işte, saat onda kalkan feribot yeni geldi sayılır. Tabi o arada erken gelen feribot ve zaten adanın da yoğunluğu buraları doldurdu. Meltemi Kafe diye bir yere oturduk. İşte Türk kahvesi ya da onların deyimiyle Greek kafe içiyoruz aslında. Greek kafe diye bir şey yok yani, bu halis mulis. Ta Kanuni zamanından gelme Türk kahvesi bu. Bu pişirme metodu. Onlar Greek kafe deyip kendini kandırmış ama işte tabii kalabalık. Böyle tam denizin dibinde yer bulamadık. Köşe kapmaca oynanıyor. Tabii bayramda gelmek böyle bir şey. Şimdi biraz sonra şuradan bu Mavi Mağara ve Saint George plajına gitmeyi düşünüyoruz. Meis Adası'nın meşhur karettaları. Böyle her an her yerde çıkabiliyorlar.
Πού είσαι, πού είσαι? Έλα εδώ, δεκαπέντε άτομα.
No, two family. Three and three. Yes. Our, our origin Ankara, but we are coming from Muğla. Normal oturabilirsiniz diyor. Mavi mağaraya geldik. Şu kadar daracık bir yerden girdik. Kaptan tecrübeli. Sen iyi kaptan.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Meis'in içinden bu beş metrelik botlara ya da teknelere diyeyim binip ilk önce şu arka taraftaki mavi mağaraya geldik. Orada biraz e, karmaşaydı, çok çekemedim. Şimdi de oradan Saint George'a getiriyorlar. Zaten Meis'te adam akıllı çok denize gidecek yer yok. Meis'in karşısında küçük bir ada burası aslında, yani adacık. Buraya getiriyor. Çok güzel bir ortam. Muazzam bir suyu var. Biraz sonra aşağıdan da çekelim. Burası bir eski bir kiliseymiş galiba. Aktif mi bilmiyorum. İnsanlar denize giriyor. Şezlonglar şöyle söyleyeyim. Şezlong başı on euro alıyorlar. İki şezlong yirmi euro. Burada Türkler de var çalışan. Çok sorun yaşamazsınız gelirseniz. Restoran kısmında böyle ya da kafe kısmında. Gündüz gelen herkes söylediği saatte onları getiren botla geri dönüyor. Botlar gelip tek tek insanları alıyor. Biz de saat on yedi otuz dönüş demiştik. Yaklaşık on beş dakikamız var. Muhtemelen şu gelen bot da bizi almaya geliyor ama kapatmadan önce Saint George ile ilgili şöyle bir detay söylemek lazım. Burayı bir Türk işletiyor. Eşi Yunan, kendisi Türk Huriye Hanım. Gerçekten personelde çalışanlar sıcakkanlı. Sizi sık boğaz etmiyorlar, yedim mi içtim mi diye. Keyifli keyifli tatil yapıyorsunuz.
Nasılsınız? Everything fine? Good.
Ee, güzel burada. He? Çok güzel. He?
Feribottan inip de yürüdüğü zaman sahilde şu merdivenlerden yukarı çıkıp böyle müzeye ve eski bir kiliseye doğru çıkıyorsunuz. Orada da eski bir yıkıntı bir kale var. Oraya çıktım. Müze saat üç buçukta kapanıyor. Haftanın yedi günü aklınızda bulunsun. Yani denize girip geç saate bırakmayacaksınız illa o müzeyi görmek istiyorsanız. Bilet ücretini baktım ama hatırlamıyorum çünkü giremedim müzeye. Kaleye çıktım ama çok bunlarla da vaktinizi çalmak istemiyorum. Herkesin merakı olmadığı için videoda. Zaten bizim için saat altı oldu. Akşam yemeği yiyip saat on bir feribotuyla geri döneceğiz. Feribotun hemen dibinde zaten Hellenic Free Shop, Yunan Free Shop var demiştik. Onun sponsor olduğu bir Meis koşu etkinliği var burada. Biz geldiğimizde sabah saatlerinde zaten koşu bitmişti. Şimdi çocuklar için bir etkinlik düzenliyorlar. Yani bu ada halkı çok kalabalık değil. Bildiğim kadarıyla burada beş yüz kişi falan yaşıyor. Onlar da bir şekilde vakit geçiriyor. Hatta benim duyduğum kadarıyla bu ada halkının çok büyük bir bölümü kışın Antalya civarında, Kalkan'da, e, buralarda yaşıyorlarmış. Belki Fethiye'de. Çok enteresan bir şey daha eklemek istiyorum aslında ben. Yani bizim ülkemizle ilgili, ya buraya gelen turistlerin yüzde sekseni, yüzde doksanı Türk. Ama bir tane ama bir tane Türkçe kelime, levha vesaire bulamazsınız. Yani yüzde seksen, yüzde doksan Türkiye'ye hitap eden turist olarak Ada ve geçmişi de Türk olan ada bir tane Türkçe kelime yazmıyor bir yere. Bir tane Türk ürünü satmıyor. Kısa videosunu çektim ama buna da ekleyelim mutlaka. E, Meis'te işte hap kadar ada diyelim yani belki en küçük on iki adanın belki de en küçüğü, çok emin değilim ama yani toplasanız yani bütün adanın tamamında yüz tane tekne yoktur. Adamların şuraya yaptığı tekne indirme rampasına bakar mısınız? Beton. Yani dört dörtlük. İniş eğimi çok güzel. Teknenizi indirdiğiniz zaman botunuzu, kayığınızı artık ne indiriyorsanız gelip şuradan bağlayacağınız, abordalanacağınız yer koymuş. Burayı beğenmezseniz dönün. Bu tarafını abordalayın, bağlayın. Usturmaçalarına kadar hazır. O arada gidin. Arabanızı ne yapacaksanız yapın. Kalkıp şurada da boş alan var zaten. Küçücük adada şu konforda tekne indiriyor adamlar. Yani benim çektiğim rezillikler tekne indirirken film şeridi gibi geçiyor gözümün önünden. Çok üzülüyorum yani gerçekten. Cidden yani bizim denizcimize verilen değer bu kadar. Bugün Kaş'tan Meis'e geldik. Bu maceranın da sonuna geldik. Günü yemek yiyerek tabii ki noktalandırdık. Geldiğimizde kalabalık olur, yer bulamayız diye herkesin tavsiyesi üzerine biz de rezervasyon yaptırarak bir yerde yemek yiyerek noktalandırdık. Nerede yemek yedik? Alexandras'ta yemek yedik. Burada çok restoran var diyemeyeceğim. Yani sanıyorum altı yedi tane restoran var. Genelde internette Lazarakis ve Alexandras'ı övmüşler. Alexandras TripAdvisor'da birinci sırada, biz Alexandras'ta deniz kenarında yer bulduk. Çok enteresan şekilde şöyle bir şey söylüyorlar. Diyor ki adamlar, eğer diyor tam denizin dibindeki masada oturacaksanız size iki saat veriyoruz. Bir arkada oturacaksınız ya da daha farklı masada dört saat süre veriyoruz diyor. Bizim zaten dört saat oturma gibi bir derdimiz yoktu. E, Alexandras'ta oturduk. Ne yedik? Kalamar yedik, karides yedik. Biz çok balık tutup balık yediğimiz için balık yemedik. Yani e, balık, deniz ürünü diyeyim. Sadece karides, kalamar tükettik. E, onun dışında pirzola yedik. Söyleme <laughs> sahiptir. E, spagetti yedi kızım. İşte bir barbayani yirmi cc. İşte ekstra Greek salat, caciki vardı. Şimdi bir şeyler daha vardı. yüz on dört euro hesap geldi. İşte biraz da tip bıraktık. Yani çok ciddi bir rakam değil aslında. Yani Türkiye'deki restoranlara göre. Türkiye'deki mekanlar için şunu söyleyeyim. Yani biz çok tatil yeni geziyoruz zaten. Muğla'da yaşıyoruz. Böyle direktmen denizin kenarında çok fazla böyle balık yiyeceğiniz, keyif yapacağınız mekan çok fazla yok. İşte Meis'te bu konuda daha şanssız. Direktmen deniz kenarında oturabiliyorsunuz.
Ee, şu anda tam arkamda zaten feribot gözüküyor. Zaten ufacık bir koy burası. Dediğim gibi bir miktar evler var. Zaten adaya dört yüz ya beş yüz kişi yaşıyor adada. Daha önce söylemiştim, bu adada yaşayanlar zaten büyük bir çoğunluğu da kışını kışı Türkiye'de geçiriyor. Antalya'da, Fethiye'de, Kalkan'da, Kaş'ta, buralarda geçiriyor. Bizim için güzel bir gündü. Yani dokuz buçukta feribot seyahatiyle başladı. onda gidip Free Shop'tan bir şeyler alacağız. on birde de feribota binip on bir buçuk sularında on bir yirmide yaklaşık Kaş'ta olacağız. Kanalı takip etmeyi unutmayalım. Çünkü birçok kişi videoları kanalı takip etmeden izliyor. Sizden en büyük ricam kanalı takip etmenizi, mümkünse de videoya like atmanız. Zaten kanalı takip etmenin herhangi bir ücreti yok. Bu tarz içerikleri devamı için lütfen kanalı takip edelim. Videoları beğenelim ve mutlaka yorum yapalım. İstediğiniz özellikle tekneyle ilgili, denizle ilgili, Muğla ile ilgili içerikler için mutlaka yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.